Efendim Mustafa Hoca bir sual soruyor. Selamünaleyküm. Bu zaman İsa nefesi Risale-i Nur ise Kutb-u Azam Hazretleri de Risale-i Nur'un şahs-ı manevisinin mümessilidir diyebilir miyiz?
Diyemeyiz, hayır. Diyemeyiz. Mümkündür ama mutlaka değil. Mustafa Bey kim?
Mustafa Hoca efendim. Mustafa Keskin.
Ha, bizim Mustafa Hoca.
Evet.
Manisa.
Evet.
Hı. Kutb-u Medar Hazretleri Umum İslam Kütüphanesi'nin sahibi. Umum İslam ahlakın, umum İslam gidişatın ve bütün beşeriyetin. Kutb-u Azam bütün beşeriyete bakıyor. Yani Müslümanlara bakmıyor. Alemde kutup, bedende ruh gibidir. Yani kafiri de, Müslümanı da, mürtedi de, münafığı da hepsi Kutb-u Azam'ın tasarrufundadır. Kayyumiyet cilvesi taşır. Yani kayyumiyet sırrı Kutb-u Azam'a bağlıdır. Alemin duruşu onun duası hürmetinedir. Kutb-u Azam böyledir. Risale-i Nur. Risale-i Nur belli bir maksat için belli bir beldede sonradan da alem İslam'a açılacak bir harekettir. Yani bidayette milli vasfı gösteriyor Risale-i Nur. Başlangıçta Türkiye'ye mahsus, Anadolu'ya mahsus bir millilik vaziyeti gösteriyor. İkinci hizmet devresinden sonra alem İslam'a açılacak İttihad-ı İslam davası. O zaman Kutb-ı Azam mutlaka Risale-i Nur'dan olur. Veya Risale-i Nur mutlaka onun programı olur. O zaman. Ama şimdi öyle denilemez. Şimdi Risale-i Nur henüz ikinci hizmet devresini tahakkuk ettirmedi. Yani millilik vasfı devam ediyor Risale-i Nur'un. Adeta yani ben anlaşılsın diye söylüyorum. Millilik İslam'da yoktur da millilik vasfı devam ediyor. Yani bir şeye, hilafet merkezine mahsusiyeti devam ediyor şu anda. Onun için elbette kardeşlerimizin Risale-i Nur talebelerinin çalışmalarını şükranla karşılıyoruz. Hepsinin hayranı kurbanıyız yani. Canı gönülden hayranı kurbanıyız. Çok gayret gösteriyorlar. İşte Rusça'ya çeviriyorlar, İngilizceye çeviriyorlar, yok Arapçaya çeviriyorlar, yok Kürtçe'ye, yok şimdi bu Balkan dillerine de çevirmişler. Hiç memnuniyetten başka, Allah razı olsun demekten başka bir şeyimiz yok. Yalnız şu anda Risale-i Nur'un vazifesi, esas vazifesi Anadolu'daki hilafet merkezindeki Süfyaniyet Komitesi'nin rejimi bid'akâranesini ortadan kaldırmaktır. Vazifesi budur.
Bu vazifeyi bırakıp başka şeylerle birinci derecede meşgul olmak. Meşgul olunur yani. Elbette oraya o dile de çevirelim, ona bir şey demiyorum. Ama evvela bütün gücümüzle hilafet merkezindeki tahribatı, Sufyan Komitesi'nin rejimi bid'akâranesini ortadan kaldırmamız lazım. Risale-i Nur'un işi bu. Bunun için gelmiş Risale-i Nur. İkinci hizmet devresi budur. Ha, bunu yaptıktan sonra elbette bütün alem İslam'a açılacaktır. Cemahir-i Müttefika-i İslamiye, dış işlerinde bağımlı, iç işlerinde serbest bir İslam Cumhuriyetler Birliği kurulacaktır. Dış işlerinde bağımlı, iç işlerinde serbest İslam Cumhuriyetler Birliği, Cemahir-i Müttefika İslamiye kurulacaktır. Bu da Risale-i Nur vazifeleri arasında. Yani kendi aile efradı perperişan, nana muhtaç, büyük sıkıntılar yaşarken dışarıya bonkerlik yapmanın çok fazla bir lüksü yoktur yani. Bizim evvela içeride Hilafet-i Muhammediye merkezine Hilafet-i Muhammediye bayrağını çekmemiz lazım. Risale-i Nur'un işi budur, vazifesi budur. Bu unutuldu mu, ikinci, üçüncü, beşinci plana düşürüldü mü Risale-i Nur talebeliği düşer. İşi o değil çünkü. Başka şeylerle uğraşıyor. Evet. Risale-i Nur'a geçelim.
Efendim Kutb-u Azam kainatın ruhu ise Gavs-ı Azam ne oluyor? Gavs-ı Azam sanki daha...
Gavs-ı Azam, Kutb-ı Azam'ın sağında oturan zattır. İbriz öyle diyor. En yakın yardımcısıdır yani. Birinci yardımcısı. Bu 26. sözün zeylini tekrar okuyor.
26. Söz. Zeyl.
Ne diyor Üstad Hazretleri? Birinci Dünya Harbi'nin evailinde muhteşem bir meclise beni davet ettiler. Ey helaket felaket asrının adamı, senin de reyin var, reyini beyan et dediler. Oraya aç bul, oku bırakın. Bunlar Risale-i Nur'da olan şeyler yani.
Ey felaket, helaket asrının adamı, senin de reyin var, fikrini beyan et. Ayakta durup dedim, sorun cevap vereyim.
Biraz baştan oku. Emsalini görmediğim, hani baş tarafı öyle ya, meclise davet ediliyor.
1338 senesi Eylül'ünde Dehrin
Hı. 1338
103 sene önce.
1335 1335
hı? 1335.
108, 106 sene önce.
Hı?
Hicri'ye göre 106 sene evvel. 106 sene geçmiş.
Evet, yani miladi kaç tarih oluyor? 1335 mi?
1335
1935
1917 falan.
17 18. Evet.
Rüyada bir hitabe. 1335 senesi Eylül'ünde dehrin hadisatının verdiği yeisle şiddetle muzdarip idim. Bu kesif zulmet içinde bir nur arıyordum.
Bir daha baştan oku.
1335 senesi Eylül'ünde, evet efendim, dehrin hadisatının verdiği yeisle şiddetle muzdarip idim.
Eylül.
Bu kesif zulmet içinde bir nur arıyordum. Madem rüya olan yakazada bulunamadım. Manen rüya olan yakazada bulunamadım. Hakikaten yakaza olan rüyayı sadıkada bir rüya ziya gördüm. Tafsilatı terk ile bana söylettirilmiş noktaları kaydedeceğim şöyle ki. Bir cuma gecesinde nev ile alemi misale girdim. Biri geldi dedi. Mukadderat-ı İslam için teşekkür eden bir meclisi muhteşem seni istiyor. Gittim gördüm ki münevver emsalini dünyada görmediğim Selef-i Salihinden ve asarın mebuslarından her asrın mebusları içinde bulunur bir meclis gördüm. Hicap edip kapıda oturdum. Hicap edip kapıda durdum. Onlardan bir zat dedi ki, ey felaket, helaket asrının adamı, senin de reyin var, fikrini beyan et. Ayakta durup dedim, sorun cevap vereyim. Biri dedi, bu mağlubiyetin neticesi ne olacak? Galibiyette ne olurdu? Bu mağlubiyetin neticesi ne olacak? Galibiyette ne olurdu? Dedim, musibet şerr mahz olmadığı için bazen saadette felaket olduğu gibi felakette dahi saadet var.
Eskiden beri ilahi kelimetullah ve bekay istikbaliyeti İslam için farz-ı kifayeti cihadı deruhte ile kendini yek vücut olan alem-i İslam'a fedaya vazifedar ve hilafete bayraktar görmüş olan bu devleti İslamiye'nin felaketi alem-i İslam'ın saadeti müstakbelisiyle telafi edilecektir.
Evet, neyse. Demek ki Meclis-i Mebusana üstadı davet etmişler. Her asrın mebusları içinde bulunan ve selef-i salihinden emsalini görmediğim büyüklerin meclisine davet ediyorlar. Ne diyorlar? Ey felaket helaket asrının adamı! Reyini beyan et, senin de reyin var. Yani felaket helaket asrının sahibi demektir o. Onu davet etmişler. Ne zaman? 1918'de. 1918. Yani Osmanlı parçalanmış, İslam dağılmış. O aradaki mecliste çağırıyorlar kendisini. Bediüzzaman yalnız Risale-i Nur yazdıktan itibaren sahip zaman olmamıştır yani. Başından beri öyledir. Bunlar dünyaya geldiği zaman öyle gelirler. Sonradan ellerine bir şey verilmez yani bunların. Evet, buyur.